Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, sizlere yenilikler sunmak için durmadan çalışıyoruz. Siz de videolarımızı beğeniyorsanız zahmetimize değer vermek için beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için e, Afra Saraçoğlu'ndan ve Mert e, Ramazan Demir'den, yani Yalı Çapkını'nın başrollerinden gelen yeni paylaşımları sizler için bir araya toplayarak sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Arkadaşlar, lütfen videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına da yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.